Merhaba, ben Kazım Kartal. 28 Nisan 1936 tarihinde Altunhisar, Niğde'de doğdum. Asıl adım Kazım Dilcan'dır. İlkokulu bitirdikten sonra Konya Ereğli'ye okumak için gittim. Okulda başarısız olup atılınca babamla da aram bozuldu. Manifaturacı olan babam evden kovdu. Ankara'ya gittim ve çeşitli işlerde çalıştım. Simit satar, lokantalarda bulaşıkçılık yapardım. Bir süre Amerikalıların yanında şoförlük, garsonluk, santral memurluğu gibi işlerde çalıştım. Fakat hep artist olma isteğim vardı içimde. İstanbul'a geldim, Yeşilçam sokaklarında dolaşmaya başladım. İlk filmim Hancı'nın Kızı filminde Eşref Kolçak, Reha Yurdakul, Kadir Savun, Evrim Fer, Diclehan Baban'la oynadım. İlk filmimde Jön'ün arkadaşını oynadım. Kemal Film'in çektiği filmlerde kötü adam olarak ünlendim. Sinema oyunculuğuna 1963 yılında başladım, genellikle karakter rollerde yardımcı oyuncu olarak rol aldım ve kötü adam rollerinde sanat yaşamım boyunca 1000 civarında saptanabilen 350 filmde rol aldım, 2 senaryo yazdım, bir filmin yönetmenliğini üstlendim. Cüneyt Arkın'la aksiyonların vazgeçilmez kötü adamı oldum, Battal Gazi filmlerinde canlandırdığım kötü imparator karakterleri ile unutulmazların arasında yer aldım. Bir dönem içgüdüsel film furyasında da çeşitli filmlerde rol aldım. O süreçteki gerekçemi şu sözlerle açıkladım: parasız kaldığım dönemlerde bakkaldan veresiye alışveriş bile yapamayıp, alay konusu olmak canıma tak demişti, mecburdum o filmlerde oynama. Nur Azak Kartal ile evliydim. Buşra ve Orkun adında iki çocuğum var. 13 Ağustos 2003 tarihinde İstanbul'da 67 yaşında kalp krizi neticesinde vefat ettim. Hayatımın kısa özeti bu şekilde geçti. Hepinizi çok seviyorum, sağlıcakla kalın.